Kalmaz o artık.
Kim?
Kaç sefer onu şey yaptım ben.
Kameraya mı alıyorsun, fotoğraf çekiyorsun?
Kameraya. Video.
Onu videoyu şeye aktarabiliyor musun?
Aha.
Fotoğraf aktarıyorsun değil mi?
Normal video olarak.
Allah. Hayır şeye köyün sitesine.
Aba. Köyün sitesine geçiriyorsun diye.
Aktarabiliyor musun?
Sitenin adresini ver biz de bakalım lan.
Dişli değil.
Dişlikasabasi.com.
Kasabasi.
Onun içinde var mı? Yok.
Disli.
Disli
Disli. Kasabasi.com.
Biliyorum orayı.
Dislikasabasi.com yazın.
Hangi bölümünde?
Ben size linki veririm.
Güzel dişli yazın da çıkıyor. Bu verecek işte toplu.
Yok, ona koymuyorum ben.
Nereye?
Sadece Dişli kasabası.
Ona ver.
Bizi çektikten geri böyle onları da çek.
Aynı zaten.
Yeşil dişli mi?
Arkadaşlar pişiriyor, biz yiyoruz. Ona göre.
Hadi lan hadi. Kamera çekiyor diye utanma, çekinme, başına geç. Mehmet emmi görmez.
Sataram koyduk ya.
Ömer senin oğlan futbolcu olacak bayağı lan.
Ule seni köyden kovuyorum.
Ne
Sadenin tek soy.
Senin oğlan futbolcu olacak bayağı.
Çek Ömer abi çektin mi?
Ömer yönünü dön.
Güzel çek bari de.
Çektiği kadar.
Lan Nuri nerede?
Nuri Bey gelir şimdi.
Nuri Kantar nerede ya?
Anne gelir. Hani hanımı da gitmiş. Oğlum.
Ha.
Hadi de. Vallahi boğaz üstündesin, kardeşini de görmüyor. Geldi ama nereye gitti?
Ya gördüm geri gitti, ne bileyim ben geldi gitti.
Boğaz değil. Onu takip edeceğim.
Arabanın içinde. Ver ya. Hadi beni çek. Beni. Hadi elimi çek.
Ulan.
Böyle çekin. Abla. Abla ne? Hatta o bu var. Anneme derim valla. Yok. Hayır, hayır, hayır. Anne. Ben abla her zaman sen de olacaksın. Ne? Ya anne taktik kendisi bana vermiyor. Nerede aldım ya? Şimdi aldım. Anne ya. Ne? Ben yeni aldım diyor. Muhammed'e ver de hiç dinlemedim hatta. Anne şunu vereyim. Muhammed'e ver de. Muhammed. Muhammed.
Değil mi?
Ya aldığında gözümüz yok. Vallahi.
Yavaş bir boğazını
Herkese versin.
Çekiyor mu da?
Herkese versin. Mesela neyine kıskanacak? Kıskanacak bir durum yok.
Ötekisi yaptı ya.
Ekmek yiyecek var mı?
Getir git. Bu taraf hep açık.
Şahsen ben de isterim.
Sırf yamyamlar var burada.
Evet.
Ben isterim.
Tuz ettiniz mi?
Ahmet sen yemiyor musun Ahmet? Çekip durma gel.
Fazla yemeyeyim.
Gel Ahmet, Ahmet gel.
Ahmet'e verin, Ahmet git çek.
Maçta koşamam ben sonra.
Olsun önemli değil.
Ben daha ne?
Yarım ekmek daha iyi de öyle git.
Ne maçına gidiyorsun?
Halı saha maçı. Halı saha maçına.
Şimdi geri mi gidecekler?
Kim götürecek?
Düşünüyor da.
Hayır düşünüyor da.
Keçiliköy'den ben gideceğim.
İşine yol gelen düşünüyor.
Lütfü düşünmeden bir ayak basmaz bak. Ben sana
Kendini de çekiyorlar orada.
Kameracı belli olsun ya, sen de ben çekeyim.
Gerek yok.
Ben fazla incelemem.
Ben de incelemem. Ama doğru o inceler.